Rotterdam'da muhteşem bir konser veren Gökhan, Gökhan Özen'le gündüz de Rotterdam caddelerini gezdik ve bakın neler neler görüntüledik. İşte özel haberimiz.
Gökhan Özen'le Hollanda'yı yeniden fethetmeye hazır mısınız? Gökhan Özen, Rotterdam'ın horozlarını görünce aklına neden atla yaptığı selfie geldi.
Bir de horozlu selfie yapalım. Hatırlıyor musun öbür röportajda atla bir selfie yapmıştık. Ama tabii o canlıydı, hayvancağız ama çok tatlıydı valla. Aa yapma. Yapma.
İlk kez konuştu. Gökhan Özen ani boşanması sonrası aşka tövbe mi etti?
Çok uzun bir süre zannediyorum ki o işler uzak olur bana.
Ve muhteşem konser. Rotterdam geceleri nasıl Gökhan Özen'den soruldu? Pop dünyasının yıldız ismi Gökhan Özen, Avrupa'da en çok konser veren sanatçılardan biri. Hollanda'da konser veren Gökhan Özen'in yanında yine sadece Show T V vardı.
Yalan yalan yalancı bir kalpte aradım durdum aşkı gözlerimden senin için düşen bu son yaştı.
Haber müdürümüz Ömür Sabuncuoğlu'yla sabahın ilk ışıklarında Rotterdam sokaklarında buluştu Gökhan Özen.
Sevgili seyirciler, Gökhan Özen'le birlikte Hollanda'ya geldik ve ilk durağımız Rotterdam. Birlikte gezmeye başlıyoruz.
Evet, bu yılki geleneksel Avrupa seyahatimizi Rotterdam ve Amsterdam olarak seçtik. Sizler için hep beraber gezeceğiz ve göreceğiz.
Rotterdam'da ilk dikkatini çeken şey sokaklardaki kırmızı horoz heykelleri.
Şehri gezdikçe insan görüyor burada herhalde ilk bakışta şöyle dedim ben, horozuyla mı meşhur dedim. Tabii bizim Denizli kadar olamaz da yani. Yani bir Denizli horozu olamaz sonuçta şu.
Kalbimi koydum yanlış.
Yalnız bu yani bu abi bayağı deve kuşunu da aşmış artık.
İstikamet
Bir selfie yapılır bu horozlarla ama Belçika'daki at selfisine benzemesin bu.
Bir de horozlu selfie yapalım. Hatırlıyor musun öbür röportajda atla bir selfie yapmıştık. Ama tabii o canlıydı, hayvancağız ama çok tatlıydı valla.
Evet.
Evet, bu sefer de...
O anıyı hatırlıyor musun? Bir hatırlayalım mı? <laughs>
<laughs> Hayır, lütfen onu hatırlamayalım.
O bölümü bir hatırlayalım bence.
Aa, yapma. Yapma. Evet. Ay.
Isırabilir yalnız.
Tamam tamam tamam. Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Yeter abi.
Rotterdam'daki turumuza devam ederken müzikteki on yedinci yılını kutlayan Gökhan Özen'e yaklaşan yirminci yıl için projelerini soruyoruz.
yirminci yıl için özel bir şey düşünüyor musun?
yirminci yıl için özel bir şey düşünüyorum efendim. yirminci yılda belki güzel... Ee, tabii söylemeyeyim. Niye söylüyorum ki şu an onu? Daha üç sene var tabii. Yok yok.
Kapmasınlar.
Herhalde canım, herhalde.
Bu görkemli bina Rotterdam Belediye Sarayı.
Gerçekten çok güzel bir bina. İnsanın burada çalışası gelir herhalde.
Evet, Rotterdam Büyükşehir Belediyesi mi burası acaba? <laughs> Belediye başkanını göremesek de belediyeyi ziyaret etmiş olduk.
Evet, çıkmış kendisi.
Aynen.
Belediyeden bahsetmişken konu politikaya geliyor. Gökhan Özen bu konulara uzak.
Var mıydı hiç küçükken böyle politikacı olma hayali?
Daha yoktu ya. Yani politika bana çok uzak, hep uzak. Yani politikaya çok uzağım. Çünkü ilgilenmiyorum açıkçası.
Gençken star olmuş bir isim Gökhan Özen. Çocukluk hayallerinde ise bakın nasıl meslekler varmış.
Çocukluk hayalini sorayım. Ne olmak istiyordun? Bu meslek dışında.
Ee, özel dedektif olmayı çok istemiştim çok ufakken. Ondan sonra işte yani aslında fix ya. Erkek çocuklarında ne oluyor? Polis. Ondan sonra özel dedektif falan filan gibi giden. Genelde böyle hep vurdulu kırdılı işlere <laughs> meraklıydım, bilmiyorum.
Bir göl kenarında alıyoruz soluğu. Huzur dolu bir yer burası.
Biraz temiz hava alalım dedik. Yol atacağız.
Evet, şahane bir yere geldik.
Bu huzur dolu ortamda Gökhan Özen'in yeni hayatına geliyor konu. Boşanma kararı aldı iki bin on altının son günlerinde Selen Sevigen'den.
iki bin on altı yılının sonunda ani bir karar alarak eşimden boşandım ve şu an kendime yepyeni bir hayat kurdum. Bu yalnız hayata alışabildin mi?
Ee, yani insan her şeye alışıyor tabii. İnsanoğlunun doğasında her şeye alışmak var.
Ayrıca yalnız da hissetmiyor kendini. Sadece artık bir eşi yok.
Açıkçası yalnız da değilim. Çünkü en başta e, çocuklarım var. E, ondan sonra ailem var. E, sevenlerim var. E, senin gibi güzel dostlarım var. O yüzden yalnız da hissetmiyorum kendimi.
İki çocuk sahibi ama artık bekar. Aşkın tarifi de değişmiş artık onun için.
Peki şu anda Gökhan Özen için aşk ne demek?
Şu an ütopik bir şey benim için diyebiliriz. Ütopya yani.
Bir süre daha aşk olmayacağını söylüyor hayatında.
Çok uzun bir süre zannediyorum ki o işler uzak olur bana. Çok konsantre olduğum bir iki tane projem var işimle ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Hayat ya, bilemezsin.
Çocukları ise her şeyi, kızlarından bahsederken gözlerinin içi parlıyor.
E, Derin Su çok benziyor. Yani ufak Gökhan gibi bir şey.
İkisi de öyle. Babasının kızı ikisi de. Bize hep şey derler adayla ilgili. Hani ada anneye, benim babaya benziyor diye. Ben de hep adayı da kendime benzetirim.
Kızları da babaları gibi müziğe ilgiliymiş.
Hangisinin müziğe daha çok ilgisi var?
İkisi de.
İşte.
İkisi de. Yani ikisi de duramıyor yerinde. Ritim duyguları da çok iyi. Yani müzik kulakları da var.
Rotterdam'daki turumuzda sıradaki durağımız Erasmus Köprüsü.
Rotterdam turumuz devam ediyor. Nieuwe Maas Nehri'nin kenarında yürüyoruz şu anda.
Evet, Nieuwe Maas Nehri ve üstündeki Erasmus Köprüsü. Meşhur, ünlü Erasmus Köprüsü.
Çok da güzel gözüküyor.
Evet, aynen. Güzel yapmışlar. Ufak bir şey zaten bu, bizim Unkapanı Köprüsü gibi bir şey yani.
Değil mi? Evet.
Tabii yani size olarak tabii.
Amerika'dan ev aldığı ve artık vaktinin büyük çoğunluğunu Amerika'da geçireceği haberlerine geliyor söz.
Amerika'da bir ev aldığını söyleniyor. Doğru mu?
<laughs> Doğru.
Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Ne kadar?
Bekleriz efendim.
İnşallah.
Hele, hele yolun düşerse bekleriz.
Birkaç yıl önce Amerika'da yılın yarısını geçiriyordu. Ama artık öyle değil çünkü kızları var.
Bir işte iki üç sene önce falan yarı yarıya kalıyordum. iki üç sene öncesine kadar değil mi? Son bu iki senedir hani açıkçası iki hafta kalsam üçüncü haftaya duramıyorum. Ee, en başta evlatlarım gibi, evet aynen.
Çocuklar gibi.
Onları görmeden yapamıyorum. Hatta şöyle bile yapıyoruz bazen. Ben gelemeyeceksem onları Amerika'ya alıp beraber dönüyoruz falan filan. Öyle şeyler yapıyoruz.
Rotterdam'daki turumuzu tamamlıyor ve konsere geçiyoruz.
Rotterdam turumuzu tamamlayalım. Akşam konser var.
Aynen. Erasmus Köprüsü'nden şimdilik bu kadar diyoruz. Bu arada güzel köprü ama bir üçüncü köprü değil. Hadi bakalım.
Gökhan Özen, Rotterdam'ın ünlü gece kulübünde sahnede. Rotterdam geceleri bizden sorulur mu diye soruyor hayranlarına.
Bu gece Rotterdam sokakları kimden sorulur? Kimden sorulur?
Sahneye danslar ve yenilikler katmış. Bunlardan biri de el feneriyle yaptığı dans şov.
Bir zamanlar aşkına yanarken, seni son durak diye ararken, şimdi yokluğuna aşkı sattım, şerefine içerim ben.
Davullar Gökhan Özen'in sahnesinin vazgeçilmezi.